Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024 bu akşam yani 10 Ekim'de haftanın son ve 3. takım oyunu oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kimler aday olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi tekrar kazanan kırmızı takım oldu. Böylelikle 2024 sezonunda Kerem Zübeyde'nin ardından kırmızı takımda kazanan ikinci kaptan oldu ve eğer bu akşam da kırmızı takım kazanırsa 3-0'lık skor tekrardan tekrarlanacak. Dün akşam kırmızı takımın kazanmasının ardından mavi takımda kaptan Nevzat ve Emre aday oldular. Sizce Nevzat ve Emre aday olmayı hak etti mi? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar bu akşam dış çekimde piknik konsepti yapacaklar. Fragmana baktığımızda Kerem dün akşam Emre'nin aday olmasıyla ilgili ve mavi takımın kendi içindeki sorunları ile ilgili onları eleştiriyor. Sizce burada Kerem mi haklı yoksa mavi takım Emre'yi potaya göndermekle doğru olanı mı yaptılar? Ayrıca fragmanda Kerem'in Akın'a karşı birazcık sert davrandığını görüyoruz ki çoğu yarışmacıdan da bu tepki toplamış, fakat çoğu yorumlarda ben seyircinin Kerem'i övdüğünü ve hatta 7 yılın en iyi kaptanı olduğunu söylediğini gördüm. Sizler de bu yorumlara katılıyor musunuz? Sizce gerçekten Kerem çok iyi bir kaptanlık mı yapıyor? Ayrıca bu akşam dış çekim olduğu için şeflerin yerine 2023 All Star sezonunda yarışan yarışmacılar jüri olarak gelmiş ve onlar tadarak kazanan takıma karar verecekler. Açık konuşmam gerekirse çoğu kişi jürinin bu akşam adil olmayacağını düşünüyor ve çoğunlukla jürinin mavi takımdan arkadaşları olduğu için onlara puan vereceğini söylüyorlar. Sizler de bunlara katılıyor musunuz? Açıkçası ben mavi takımın her ne kadar kötü bir hafta geçirse de ve ilk iki oyunda da çok kritik hata yaparak kaybetse de ben bu akşam mavi takımın kazanma şansının daha fazla olduğunu düşünüyorum ve bence bu akşam kazanan mavi takım olacaktır. Böylelikle hafta 2-0'la biter ve kırmızı takım galibiyetiyle dokunulmazlıklar sona erir. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan Beyza, Hakan ve Akın üçlüsünden birinin değil aslında ikisinin aday olacağını düşünüyorum ki Akın'ın çok yüksek ihtimalle hatta %100 aday olmasını bekliyorum. Çünkü takım ve diğer yarışmacılar tarafından birazcık küçümsendiğini ve birazcık ezildiğini düşünüyorum. Fakat ben Akın'ın kendi fikrimce öyle bir yarışmacı olmadığını düşünüyorum ve bence Hem takım oyunlarında hem de bireyselde elinden gelenin fazlasını yapıyor ve ben iyi bir yarışmacı olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan kimler aday olur? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.